Gülümseyin. Hadi peynir deyin. Peynir. <laughs> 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 bir aylık hamileyken tekrar hamile kaldım öğrendim. Süper diye bir tanı konuldu. Dünyada sadece 11 kişinin başına gelmiş bir vaka bu. Çok nadir karşılaşılan bir durum. Ben de 12. kişiymişim. Tabii o dönemde zaten çok şaşırdık. Korktuk çünkü benim bir kızım, daha var bir abla var. Yani ikiz gebelik gibi ama ikiz gebelik değil. Dolayısıyla sıkıntılı bir süreçti. Benim için hem heyecan verici hem ürkütücü. Nasıl yapacağız? Nasıl başa çıkacağız? Ailemde hiç ikiz yoktu. Tahmin etmediğimiz, beklemediğimiz bir şeydi. Benim kadar uzun aralığı olan var mı bilmiyorum. İki hafta arayla da bu şekilde hamile kalan kişiler duydum. Yani bu 11 kişinin içinde. Zaten tamamen doğumdan sonra kendi çocuklarımla ilgiliydim. Onlara yönelikti tüm... Çocuklarım şu anda neredeyse 5 yaşına gelmek üzereler. Poyraz'da hiçbir sıkıntı olmadığı için... İşte ablasıyla birlikte işte keyifli vakit geçiriyorlar vesaire ama Ayaz onlardan birazcık daha kopuktu. Çünkü geriden gelmesi devam etti. Yani bir ay deyip geçmemek gerekiyor gerçekten. Bir sene bile hani sanki şey, o bir ay bir sene gibi oldu bizde. Sanki bir sene geriden geliyormuş gibi oldu. Konuşması hala bir sıkıntılı, yürümesi geç yürüdü. Şu an ilgileniyoruz. İlk bana Poyraz'ı getirdiler. Ayaz'ı getirmediklerinde korktum. Ayaz niye yok? İşte Ayaz 1500 gram doğmuş, köveze alınmış. Zaten bir 20 günlük köğüz süreci vardı. Poyraz çok ilgilenemedim. Yani bir yandan ilgilenmeye çalışıyorum, işte o Ayaz'ın şeyini de Poyraz'dan almaya çalışıyorum ama bir taraftan da hayır, benim yoğun bakıma gitmem lazım. Ben hani orada durayım. Yok diyorlar bana yatın siz, hani dinlenin, işte Poyraz'la ilgilenin. Çünkü çocuk aç mesela. Süperfetasyonun ne olduğunu insanlar bilmiyorlar zaten. Biz hani bilinçlensinler diye. Çünkü bu bilimsel bir gerçek. Bebeklik dönemlerinde yazmaya başladım. Zaten geçmişte çok okuyan bir insanım. Oğlumun oğlumun her şey kadir olduğunu düşünüyorum. Benim hayatımda, benim için. Ayaz'ın özellikle. Çok güçlü bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok küçük doğdu. Ben Eskiden de çok kitap okuyan bir insandım. Kitap okumayı çok seviyorum ve doğumum çok fantastik olduğu için kendim e, dünya klasikleri okumama rağmen fantastik bilim kurgu tarzında kitaplar yazmaya başladım. Çocukların bana ilham oldu, öyle düşünüyorum. Kitaplarımın e, türü fantastik bilim kurgu tarzında olması yani benim yaşadığım olayın da çok fantastik olmasından da biraz kaynaklanıyor olabilir. Çünkü ben dünya klasikleri okuyan işte. E, Fransız Edebiyatı, İngiliz Edebiyatı, çok sevdiğim yazarlar var. İki tane e, kitabımı dijital bir platformda zaten e, telif haklarını verdim. Onlar e, başka bir şu anda şirkete ait. Şu anda yazmakta olduğum Kırmızı Mühür bir kitabım var. E, onu da bastırmak istiyorum.